Merhabalar değerli takipçilerim. Kripto Sefa kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisiniz umarım. Her zaman olduğu gibi bugün de Bitcoin ve altcoin'lerin son durum gelişmelerini konuşacağız ve grafik analizlerini yapacağız. Bitcoin dün bahsettiğimiz 42.400 dolar direncinden bir satış baskısıyla karşılaştı. Şu an 41.364 dolar seviyesinde. Şu şekilde daha yakın chart'a bakmak gerekirse satış yiyebilecek dediğimiz bölgeden tam olarak satış yedi ve burada bir iki tepe formasyonu oluştu. İkili tepe formasyonundan sonra bir düşen trend oluşturdu. İkili tepe formasyonumuz tabii ki çok düzgün bir ikili tepe formasyonumuz değil. Genel olarak çalıştığı için ikili tepe formasyonu olarak kabul edebiliriz diyebilirim. Şu an oluşturduğu düşen trendde devam ediyor. Düşen trendde çarpa çarpa şu şekilde devam ediyor diyebiliriz. Şu an 41.342 dolar seviyesinde. Yani zaten bir önceki videolarda da bahsettik arkadaşlar 42.400 dolar direncin önemli olduğunu. Bir önceki yükseliş yaptığında tam olarak bu bölgeyi yeşil kutumuzu denemişti. Bu bölgenin aşılması bizim için bu yüzden çok önemli diyebilirim. 42.500 dolar, 42.400 dolar direnci aşıldıktan sonra bir sonraki direncimiz 45.500 dolar direnci yakın. Zaten bir sonraki direncimiz burası diyebilirim. Bu yüzden de bu direnç seviyesi açıldıktan sonra altcoin'lere asıl hacim o zaman girmeye başlayacaktır. Kripto para piyasası toplam değeri yavaş yavaş artmaya başladı. Altcoin market cap de yavaş yavaş artmaya başladı. Altcoin'ler kafasını kaldıran güzel yükselen altcoin'ler oldu dünden beri. Bu altcoin'leri yakaladık zaten. Yani AP'yi yakaladık arkadaşlar. AP'den %100 aldık. GMT'den %60, %70 aldık. Waves'ten %150 aldık bu dönemde, 2-3 günlük dönemde. Zaten yükselebilecek altcoin'leri sürekli canlı yayınlarda konuşuyoruz. Bu yüzden canlı yayınlara katılmayı unutmayın. Canlı yayınları kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bitcoin durumuna bakmak gerekirse şu an Bitcoin durumunda hala kısa vadede negatif yapı bozulmadı diyebiliriz. Ama uzun vadeye baktığımız zaman 32.000 dolardan gelen bir yükseliş trendimiz var. Bu yükseliş trendimizin altına atmış durumda değil. Yükselen dipler oluştura oluştura devam ettiği için durum tamamıyla pozitif diyebiliriz. Bu yüzden de zaten direnç kırılması bizim için pek de önemli değil. Tabii ki uzun vadede altcoin'lerin yükselişi açısından direnç seviyesinin kırılıp bir sonraki direnç 45.500 dolar direncinin üstünde kapatması gerekiyor. Ama şu an Bitcoin yerinde saydığı için ve dominans seviyesi düştüğü için altcoin'lere para akışı oluyor ve altcoin'ler düşen trendi dün hemen hemen hepsi kırdı diyebiliriz. Bu da bizim için güzel bir haber. Yani şu an zaten Bitcoin'deki düşüş en kötü ihtimalle 40.123 dolar seviyesinden dönmesi gerekiyor diyebiliriz. Tabii ki longları patlatmak için altına da bir fitil bırakabilirler. Düşen trend seviyesine kadar, yani 39.000 dolar seviyelerine kadar bir fitil gelebilir. Bu konuştuğumuz senaryo en kötü ihtimaldeki senaryo diyebilirim. Yani şu an market düşen trend seviyesini kırıp zaten düşen trend seviyesini kırdıktan sonra güzel bir hacim yiyerek 42.000 dolar, 42.500 dolar seviyesine kadar yükseldi. Bu dönemde de altcoin'ler dediğimiz gibi güzel yükseldi arkadaşlar. Market AP'e girdiğinde, AP coin listelendiğinde tüm hacmi AP'e çektiği için Bitcoin o ara hacim yiyemedi ve direnç seviyesini aşamadı. Yani uzun vadede tabii ki bu bizim için negatif bir durum değil ama kısa vadede altcoin'ler için negatif bir durum diyebilirim. Marketin yapısı şu an aslında çok pozitif.
Yani bu şekilde Bitcoin yavaş yavaş yükselerek dominans seviyesi düşerse eğer altcoin'lerde bu şekilde yükseliş görebiliriz diyebilirim. Şu an oluşturduğu düşen trendi, Bitcoin'de oluşan düşen trend seviyesi kırıldığı zaman zaten tekrardan deneyeceği bölge 42.500 dolar seviyesi diyebilirim. Tam olarak şu şekilde bakmak gerekirse arkadaşlar 42.338 dolar seviyesi diyebilirim. Burada bir fitil bırakmış, 18 Mart tarihinde buraya bir fitil bırakmış. Tekrardan satış yediği bölge tam olarak bu bölge. Bu yüzden bu bölge bizim için çok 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 önemli diyebilirim. Yeşil kutumuzun üst bandı da bir önceki yükselişte tam olarak satış yediği bölge arkadaşlar. Bu yüzden direnç seviyemizi bir çizgi olarak değil, yatay direnç olarak değil, kutu olarak çiziyoruz. Yani kırılması gereken bölge tam olarak 42.755 dolar seviyesi diyebilirim. 42.755 dolar seviyesinin üstünde kapattığı zaman burası bir likidasyon bölgesi olduğu için tam olarak önemli bir direnç bir bölgesi. 42.755 dolar seviyesini kapattığı zaman da zaten önemli direnç bölgemiz 3 kere denenmiş olmasına rağmen kırılamayan direnç bölgemiz 45.465 dolar seviyesi. Burası bizim için çok önemli. Burasının önemini arkadaşlar zaten 32.000 dolardan beri anlatıyorum. 32.000 dolardan BTC yükseldiğinde bu seviyeye kadar yükseliş geldi. 45.500 dolar seviyesi kırılırsa eğer yükselişin devam edeceğinden bahsettim. Fakat kırılamadı, bir düşüş trendine oturduk tekrardan. Bu düşüş trendinde BTC yatay hareketlere bağladı. İndikatör analizi yapmak gerekirse süper trende bir bakalım, analizini yapalım. 4 saatlik chartta süper trend zaten 16 Mart'tan beri yeşil yakmış. Yani hala kırmızıya dönmemiş. Kırmızıya döneceği bölge 40.293 dolar seviyesi. Yani hemen hemen az önce anlattığım en kötü ihtimalle bu seviyede düşebilecek dediğim bölge 40.178 dolar seviyesi. 40.178 dolar seviyesinin altına atmadığı sürece süper trendde zaten kırmızı yakmaz. Günlük chart'a bakmak gerekirse günlükte arkadaşlar tam olarak 1 Mart'tan beri yeşil yakmış durumda BTC. Burada satıştan sonra yeşil yakmış, hatta tam olarak satış bölgesinde yeşil yakmış. O zamandan beri zaten 20 günlük bir süreç boyunca süper trend yeşil olarak devam ediyor. Haftalığa bakmak gerekirse haftalık chartta şu an hala kırmızı yeşile dönmemiş durumda. Haftalıkta yeşile döndüğü zaman zaten dediğim gibi boğa başlayacaktır. Bir grafiğimizi temizleyelim, hareketli ortalamalara bir bakalım. Dead Cross'tan ve Golden Cross'tan sürekli zaten bahsediyorum. Golden Cross yavaş yavaş oluşmaya başladı. Şu şekilde 50 günlük ve 200 günlük hareketli ortalamanızı bir açalım. Kesişim artık yaklaştı. 50 günlük hareketli ortalama günlük chartta yukarı kırmaya başladı diyebiliriz. Şu şekilde bakmak gerekirse tam olarak ağzımız bir açılmıştı. Tam olarak 30.000 dolar seviyesindeki gibi ağzımız bir açılmıştı. 50 günlük hareketli ortalamanın burada yaptığı hareketin çok önemli olduğundan bahsediyorduk. Tam olarak şu an burada 11 Mart'ta bu hareketi yaptı arkadaşlar. Şu an yapması gereken tek şey, yani burada yaptığı hareket aşağı doğru burada da bir kırılım gelmiş. Yani şu an onu yapıyor diyebiliriz. Şu an Bitcoin 42.000 dolar seviyesinden yediği satışta bunu yapıyor diyebiliriz. Tekrardan bu şekilde yukarı kırdığı zaman zaten 200 günlük hareketli ortalama kesişime yaklaştığı zaman boğa başlayacaktır diyebiliriz. Yavaş yavaş boğa çanları çalmaya başladı. Yani şu an panik olacak hiçbir durum yok. Market tamamen pozitif. Kısa vadede Bitcoin'in satışı yemesi önemli değil arkadaşlar. Bir saatlik chartta veya 15 dakikalık chartta Bitcoin'in satış yemesi, 300-500 dolar düşmesi pek de önemli şeyler değil. Uzun vadeye bakmak gerekiyor altcoin sepeti yapan takipçilerimiz için.
Zaten Metaverse altcoin sepeti yaptık. Projesi ve temel analizi en iyi olan altcoin'lerin analizlerini yaptık. En iyi projeleri detaylı bir şekilde araştırdık ve teknik ve temel olarak baktıktan sonra altcoin sepetimize ekledik. Uzun vadeden gelen yükseliş trendimiz hala kırılmadığı için zaten şu an panik olacak. Bu yüzden bir durum yok diyebilirim arkadaşlar. Tam olarak yükseliş trendimiz mükemmel bir şekilde çalışmış diyebilirim. Şu şekilde her düştüğünde yükseliş trendinden tekrardan alıcı baskısı girmiş ve kafasını kaldırmış. Fakat şöyle bir yükseliş trendi çizmek gerekirse arkadaşlar bakın tam olarak satış yediği bölge şu şekilde fitilden almak gerekirse tam olarak satış yediği bölge burada oluşturduğumuz yükseliş trend bölgesinden satış yemiş. Yani burası bizim için bir direnç bölgesi tabii ki ama şu an buradaki yükseleni çizdiğimizde tam olarak yükselen trend üstüne oturamış ve buradan satış baskısıyla karşılaşmış. Günlük chartta aynı seviye tam olarak arkadaşlar 41.000 dolar seviyesi destek seviyesi olarak gözüküyor. Hareketli ortalamalar bizim için önemli destek seviyelerini ve önemli direnç seviyelerini gösterir. Grafiklerde önemli hareketler olmadığı zaman, destek seviyeleri çalışmadığı zaman. Bu yüzden de hareketli ortalamanın öneminden zaten sürekli bahsediyorum. Yani şu an total tarafına bakmak gerekirse total 1 trilyon 820 milyar seviyesinde, 1 trilyon 825 milyar seviyesinde düşen trend seviyesi kırıldıktan sonra bir kafasını kaldırmıştı. Güzel de bir yükseliş yaptı 1 trilyon 875 milyar seviyesine kadar. Güzel bir yükseliş yaptı. Fakat şu an BTC'nin durumu yüzünden altcoin'lerde satış baskısıyla karşılaştığı için, küçük bir satış baskısıyla karşılaştığı için totalde de tabii küçük bir düşüş oldu. Yani düşmesi gereken, tutunması gereken en kötü bölge 1 trilyon 778 milyar seviyesi diyebilirim. Kırdığı düşen trendi reteste gelir. Düşen trendi reteste geldikten sonra altına atmaması gerekiyor. Kafasını kaldırması gerekiyor. Eğer düşen trende geldikten sonra burası retest olarak kalmazsa altcoin'lerdeki satış baskısı artar ve boğanın zamanı uzar diyebilirim. Genel olarak durum bu şekilde arkadaşlar. Zaten bu dönemde Bitcoin yerinde saydığı için ve dominans düştüğü için altcoin'lere güzel hacimler girdi. Dominanstaki şu an düşen trend kırıldı. Dominanstaki düşen trendin kırılması bizim için pozitif bir durum değil arkadaşlar. Fakat Bitcoin kafasını kaldırdığında dominansla birlikte total de artarsa tabii ki altcoin'lere de o zaman hacim girmeye başlar diyebiliriz. Genel olarak durum bu şekilde altcoin'lerde ve Bitcoin'de. Kanala destek olmak isterseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Paranın altında kalmanız dileğiyle.